yks2024 için bölüm videolarımıza son hızla devam ediyoruz. Bugün diş hekimliği diyeceğiz. Bölüm videolarını bitirelim ki sonuçlar geldikten sonra sadece doğru tercihe odaklanalım. Doğru tercih çok önemli olacak. Şu kelimeleri çok duyuyorsunuzdur. Yanlış tercih yaptığım için açıkta kaldım. Maalesef ki bu tarz örnekler fazlasıyla var. Önemli olan doğru tercih ve gerçekçi hedef. Bu ikisini birleştireceksiniz. Hadi konudan sapmayalım. Diş hekimliği diyelim. Diş hekimliği kesinlikle okunabilir bir bölümdür. Hocam önü kapanır mı? Kesinlikle kapanmaz. Hem devlette ataması, hem özel hastanelerde çalışma, hem diş hastanelerinde çalışma. Yani var da var. Özel kendine ait bir diş muayenehanesi kurmak bence gayet yerinde bir meslek. Saygımız sonsuz tabii ki de. Diş hekimliği ile ilgili 80 bin barajı var. Ne demek hocam? 80 binin dışında kaldığınız takdirde diş hekimliği yazamıyorsunuz. Zaten tercih onaylatmaz, tekrardan başa atar sizi. Geçen sene Bahçeşehir yani Vakıf Üniversitesi'nde 79.964 ile kapattı. Çok sevinmiştir. Tam ucu ucuna kurtardı böyle 80 bin barajında Bahçeşehir Üniversitesi almış. Devlette kapaman oldu geçen sene 43.644 oldu Kafkas Üniversitesi ile. Peki hocam Mega Ders olarak sizin geçen seneki tahmininizi bir dinleyebilir miyiz? Şuradan tabii ki dinleyebilirsiniz.
Bana göre bu seneki diş hekimliğinin kapatması 43 ile 45-46 bandında değişecek.
Geçen sene tam da nokta atışı yapmışız diş hekimliği ile ilgili. Bunu tutturduk olarak söylemiyorum. Mantıklı açıklamalar yapmaya çalıştığımız için oluyor. Öğrencilerle çok iç içeyiz. Bak özel koçluğumuzda hep öğrencilerle WhatsApp özel koçluğu yapıyoruz. İç içeyiz. Netler düştü mü çıktı mı ona göre de bir tahminde bulunuyoruz. Sınavın zor geçmesi bu sene avantaj olacak. Eğer sınav çok kolay geçse bu diş hekimliğini maalesef öne çekecektim. Çünkü başarılı sıralamalarda buçuk net bile çok önemli olacaktı. Al sana 2020 örneği işte. Tıp fakültesi 19'larda, diş hekimliği çok daha önlerde, hukuk 31 binlerde kapattı. Bu neden? Yığılmada yani başarılı öğrencilerde buçuk netler bile çok fark ettiği için işte sınav zor geçtiği için çok iyi bir tercih dönemi geçireceğiz. Bu konuda aklınız lütfen kalmasın. Şimdi diş hekimliği ile ilgili bir bahsetmem gereken kritik bir nokta var. Hani bu tercih döneminde hocam iyi bölüm mü iyi üniversite mi tartışmalarında demeyelim de kararsızlığında kalıyorsunuz da diş hekimliği bunun tam örneği aslında. İstanbul Üniversitesi 12 binde kapattı geçen sene. Cerrahpaşa'da okumak çok büyük ayrıcalıktır sağlıkla ilgili. Ama ne demiş öğrencim? Ben tıp kazanabilmeme rağmen diş hekimliğini seviyorum. Artı bir de yanına iyi üniversite ekledim diyor. Bu işte bu iyi bölüm mü yoksa iyi üniversitemin çok iyi bir örneği oluyor. Hem diş hekimliği okumayı tercih etmiş hem de iyi bir üniversiteyle birleştirmiş olmuş. Aldığı eğitimde ona göre olmuş oluyor. Bence saygı duyulacak bir karar, çok da iyi bir karara benziyor. Tıbbı doğru bildiğimiz için geçen sene diş hekimliğine doğru bildik. Bu sene tıbbı gene 28-31 bantlarında 32 bantlarında kapatabileceğini öngörüyoruz sınavın zorluğundan dolayı. Diş hekimliğinde bu yüzden 44-45 bantlarında kapanabilir. Deneme çok önemli olacak tercihlerde. Ne demek istiyorsunuz? 48 bin, 49 bin, 50 bin, 51 binde olsam diş hekimliği hayalim varsa ilk 5 tercihinde mutlaka diş hekimliğinin devlet kapatmalarına kadar yaz. Ama ortayı mühendislik, veteriner, eczacılık ne hayalin varsa doldur ki doğru tercihe ulaş. Ama mutlaka deneme 48-49-50'lere kadar olsun ki olur da diş hekimliği bir mucize olur 48-49'da kapatırsa lütfen pişman olma diye söylüyorum. Mutlaka denemelerinizi yapın. Geçen seneki üniversite kapatmalarına örnek olarak bir bakalım.
5000 ile 15.000 arası 1, 2, 3, 4, 5. 15.000 ile 25.000 arası 1, 2, 3, 4, 5. 25.000 ile 35.000 arası 1, 2, 3, 4, 5. 35.000 ile kapatmaya kadar gidelim. 1, 2, 3, 4, 5. Dışarıda kalan üniversiteler olduğunu biliyorum. Bunları sadece örnek olması için, kafanızda bir şeylerin yanması için göstermeye çalışıyorum. Hepinizi sevdiğimi unutmayın. Videoyu beğenmeyi, biz de takip etmeyi unutmayın.